Arkadaşlar herkese günaydın. Bakalım bir bu sefer bir yayında bir problem var mı? Yayın işini çözdük galiba, OBS'yi. Bakalım herhangi bir problem var mı görünürlerde? <laughs> Benim baltalığım dışında bir problem var mı? Seste, görüntüde herhalde bir problem yok ya. Günaydın, günaydın. Seste, görüntüde bir problem yok diye ümit ediyorum. Yayında bir problem yok diye ümit ediyorum. Cem kardeşim OBS'yi düzeltmeme yardım etti. Biliyorsunuz ben Windows 7'den Windows 10'a yeni geçtiğim için <laughs> bir problem yaşadık. <laughs> 2021 yılında Windows 10'a yeni geçiyorum. Evet. Şöyle bir Telegram'la WhatsApp gruplarına da bir atalım. Şöyle bir bakalım. Kim girmiş bakalım? Bir nöbetçi mahkemeye kim girmiş? İlk Özgür Tekdemir girmiş. Yusuf Çağlar, Emre Çelik, Şat, Sabahat Öztürk, Murat Kuşçu, Engin, Mustafa Ülker, Gökhan Şengül. Burada da şeye kıl oluyorum. Şimdi sayıyorsun sayıyorsun isimleri, tamam mı? Bir yerde kesmen lazım. Ulan diyorsun son adama denk geldik. Şimdi bu bana küfreder bunu saymazsam diyorsun. Öyle gidiyor aşağı doğru. <laughs> Şimdi şöyle bir toparlanana kadar bit hızı akış bit kullanmanızı öneriyoruz. OBS'den bir yazı geldi. Neymiş bu? Önerilen bit hızından düşük. Bunlara bakacağız. Şimdi tabii dün biraz dolar tarafında biraz bir düzeltme geldi. Şimdi bugün ona bakarız birazcık bir. Dolar tarafındaki bu düzeltme devam eder mi? Altın tarafındaki dip süreci devam ediyor. Dün Bitcoin tarafında bir 31 bin doları kırıp bir sert bir satış geldi. Oradan geri döndü. Şöyle bir üç tarafa da bir bakacağız. Şöyle biraz toparlanmayı bekleyelim. 4K gibi görüntü var. İyi, güzel Sercan. Güzel. <clears throat> Güzel. Metin Yılmaz, adamın BTC'den anladığı yok, yorum yapıyor. Canım benim, geldin mi sen? Var mı senin gibi birkaç tane daha? Canım, canım, canım. BTC'den anladığı yok diye 60 binde millete dedik ki almayın, dikkat edin dedik. 30 bin dolara düşer dedik. <laughs> Güzel insanlar ya. Şimdi şöyle bir sizden gelen soru var mı? Gram ile konuşmadık daha gramla ilgili. Sizlerden gelen soru var mı sabahleyin? Ona bir bakalım. Sizlerden gelen soru var mı? Ona bir bakalım. <laughs> Gökhan Yılmaz abi kurban alayım buradan dolar alalım mı? <laughs> Kazakistan'dan selamlar. Tanzanya'dan selamlar. Vay be. Tanzanya bile var bizde. 60 bini kaka tekrar gösterecekler galiba. Şimdi şöyle bir bakalım. Sorulara bakalım, sorulara bakalım, sorulara bakalım. Neler var, neler var. Yani Bitcoin'deki hareketler spekülatif derken, yani Bitcoin'deki hareket şu anda 60 binden gelen o sert satışın düzeltme süreci devam ediyor. 30 binle 40 bin gibi geniş bir aralıkta o sindiriyor orayı. Yani o spekülatif diyemezsin ona.
<laughs> Münir, zaten insanlar anlasalar. Serkan Önelge Kapalı Çarşı'dan selamlar. Vay Serkan, Kapalı Çarşı. Şimdi şöyle bir bakalım. Osman Cengiz, dolar 8.60'ın altına çekilir mi? Güzel soru. Şimdi baktığımız zaman şöyle bir ufak ufak ortalığa bir bakalım. Sabah saatlerinde pek alışık değil herkes 8.35'e. Şimdi dün özellikle şu 8.77 40'ın üzerinde kapanış yapmıştı Cuma günü, Pazartesi, Salı günü. Bunun üzerinde kalamayıp satışlar sertleşince günlük olarak hani biraz bir dolar TL'nin beli kırılmış gibi gözüküyor şurada. Yani şurada bir çift tepemsi bir hava oluştu gibi. Seans içi grafiklere indiğiniz zaman 8.79.40'larda, 8.79.40'larda şurada gelen seans içi yorgunluk, çift tepe dün aşağı doğru kırılımla beraber 8.64'lere kadar iyi bir düzeltme yaşadı. İyi bir düzeltme yaşadı. Şimdi burada daha demin arkadaşımızın da sorduğu gibi 8.60 ve 8.59'lara doğru düzeltme devam etme olasılığı gayet ihtimaller içerisinde. Hani buradaki soru aslında 8.50'ye gelir mi belki sorusu olabilir. Şimdi normal şartlarda şöyle bir düzeltmenin arkasından bugün tepkiler gelse de özellikle 8.68 ve 8.71 bölgelerinde satıcıyla karşılaşma ihtimali bu hareketin biraz yüksek olabilir. Yani biraz daha dolar TL'nin sanki hani o belinin kırıldığı, biraz daha 8.71, 8.74'lerin direnç olacağı önemli. Aşağıda 8.64.45 kırılırsa 8.59'lara doğru bu hareketin düzeltme yapabileceği, hatta 57 bandına doğru bir güne başlıyoruz gibi. Ortalamaların üzerindeyiz tam. Tam ortalamaların oradayız. Hani dediğim gibi burada baktığınız zaman bir çift tepemsi bir görüntü var. Ama tabii daha bunun için çok erken. Burada önemli olan şey bugün şu olacak. Yani yukarı doğru şu düşüşün tepkileri 8.68 ve 8.71. Yani 8.68 o kadar değil de mesela 8.71, 8.74 mesela önemli satıcıların geleceği bölgeler olacak. Bakalım buradan tekrar satış gelecek mi? 64.45 desteği eğer kırılırsa tepkiden sonra aşağı doğru 60 ve 59'lara doğru bu hareket evrilebilir. Tabi burada bizim için diğer bir önemli bölgede tabi DXY tarafı olacak. Yani özellikle dünyada hani şimdi altına da baktığımız zaman Şu anda dünyada aslında en büyük hikaye dolar endeksleri tarafında. Yani herkes bu dolar endekslerindeki bu sert çıkışın hani çok sert çıktığını, işte geri gelebileceğini düşünüyor. Bense burada ciddi anlamda böyle bir taşların yerinden oynaması olarak bunu görüyorum. Yani şunu demek istiyorum. Dolar endeksleri tamam sert çıktı, doğru. Geri çekilmeler olabilir mi? Tabii ki olabilir ama orta vadede sanki dolar endekslerindeki kuvvetlenmenin devam etme olasılığı yüksek gibi gözüküyor. Dolayısıyla burada dolar endekslerindeki hareket hem bizim içerideki dolar TL'yi hem de ons altını çok etkileyecektir. Tabii diğer pariteler euro dolar, sterlin dolar falan bunlar da var. Şimdi DXY tarafına baktığınız zaman şuradaki sert çıkışın sindirmesini, düzeltmesini yapıyor. Şimdi bu bir filama hareketine gitme olasılığı çok yüksek. Geri çekilmelerde 91'ler 20 günlük ortalama. Yukarıda hala da şu düşüş kanal trendi olan 92.75'lere doğru hareket gündem içerisinde. Arkadan da şuradaki 93.38 tepesi var. Şimdi bu hareketi incelerken tabii birazcık daha şeye inmek gerekiyor. Şimdi dolar endekslerinde özellikle 91.80'de önemli bir destek vardı dün. Orası kırıldı. 91.60 ilk desteğine geldi. Buralarda aşağı tarafta böyle aşağıda önemli bölgelerimiz var. Şimdi çıkışın sindirmesini yapıyor dedik. Doğru. Şöyle bir düşüş trendi var 60 dakikalıklarda. 92.37'de önemli bir tepe yaptı. Buradan bir düzeltme geliyor. Şimdi normal şartlarda yani tabii böyle bir çıkışın, hani şunu şöyle koyduğunuz zaman tabii burası çok geride. Şu andaki düzeltme süreci şurada yaşanıyor. Şimdi 91.63 91.63 önemli bir destek artık. Şuradaki düşüş trendinin kırılması lazım ki dolar endekslerindeki bu filama hareketi yukarı doğru tekrardan kalksın. 92.13'lerde bir direnci olacak. Yani biraz daha dolar endekslerinin şu çıkışı sindirmeye çalıştığı bir dönem olarak göreceğiz bugünü yarını. Tabi buna göre altın falan da şekillenecek, ons altın. Ama burada en çok dikkat edeceğimiz şey yani bu dolar endekslerindeki bu hareketin şunun bir filamaya gidip dinlenip 92.37'nin tekrar üstüne giderse yukarı doğru bu bütün dünyada fiyatlamaları tekrardan değiştirebilir. Tabii bütün dünyada fiyatlamaları değiştirirken özellikle ons altın tarafında da fiyatlamaları değiştirecektir. Şimdi ons altında özellikle sert düşüş, burada da bir tepki verme süreci var. Ama tabii tepkiyi yeteri kadar veremiyor daha. Yani iyi bir tepki veremedi.
Sert bir satış yedi. Yani bütün herkes aslında altın tarafında çok büyük ters köşe oldu. Çünkü bütün ekonomistler yani veya işte eline bir tane mikrofon geçiren, kamera alan, kameranın karşısına geçen herkeste şu geyik var biliyorsunuz. Ya altın hakkında iki tane geyik var. Bir, efendim altın güvenli limandır. Altın güven. Altın kim güvenli limandır diyorsa bilin ki o salağın önde gidenidir. Hani o yüzden hiç onu böyle izlemenize falan çok fazla gerek yok. Hani boş adamlar genelde aynı şeyleri söyler. Altın güvenli limandır tabii. Güvenli limandır, doğru. Geçen bundan 10 yıl önce 2000 dolardan 1000 dolara düşerken de çok güvenli limandı. Bir de işte son zamanlarda biliyorsunuz işte Amerika'da enflasyon artacak. Amerika'da enflasyon artınca dolarda altın çok ciddi yükselecek. Evet, çok güzel. Bir baktınız 1900 dolardan 1760 dolara gelen Amerika tarihinin en büyük enflasyonun çıkmasına rağmen <laughs> %15'e yakın düşen bir altın gördük. Demek ki ikisi de çalışmıyormuş. Şimdi altın tarafında 1760 önemli bir destek. Hakikaten önemli bir destek ve buraya sert düştük. Burada 1800, 1825'e kadar bile hatta tepki olarak görürüz bunu. Ama altına baktığınız zaman bir türlü o tepkiyi veremiyor. Yani 1800'ün üzerine bile geçemiyor. Dolayısıyla altında gelen tepkiler çok cılız kalıyor. Ama şu anda 1760'lar kırılmadığı sürece de şu anda yapacak hiçbir şey yok. Sadece bu düzeltme sürecinin sindirmesini bekliyor. Yani 1760'ı aşağıya kırarsa işte o zaman 1720'li seviyeler devreye girer ki o altın yatırımcısını biraz üzebilir. Başladığı yere geri dönmesi demektir. O yüzden şimdi altının biraz bir seans içi bölgelerine bakacağız ama ondan önce sizlerden gelen soru var mı diye bir bakalım. Sizlerden gelen soru var mı diye bir bakalım. Sizlerden gelen soru var mı dedim. Hasan İsviçre'den selamlar. Eyvallah abi. Şöyle bir bakalım, sizlerden gelen soru var mı? Sizlerden gelen soru var mı? Cihan günaydın. Sizlerden gelen soru var mı? Şimdi arkadaşlar bu arada biliyorsunuz geçen de tanıttım. Muhtemelen yeni biliyorsunuz bundan sonra muhtemelen Allah kısmet ederse önümüzdeki haftadan itibaren muhtemelen ALB World diye yeni bir kanal kurduk biliyorsunuz. Bu her sabah saat 8.30'da tüm piyasalar hakkında, tüm piyasalar yani emtia, Bitcoin, altcoin'ler, borsa, Viop, full bir analiz televizyonu yapılıyor. Çok genç, çok keyifli arkadaşlarımız da var. Her sabah saat muhtemelen saat 8.30 ile 9-9 çeyrek arası canlı yayınlar olacak. O yüzden abone olup özellikle bildirimi açmayı unutmayın ki yayınlar başladığında bilgi alabilin arkadaşlar. Özellikle her sabah gerçekten çok dolu dolu yarım saat 45 dakika full piyasalar hakkında içerik olacak bir kanal olacak. Allah kısmet ederse güzel bir proje olacak. Çok yakında da muhtemelen startını vereceğiz. Yani muhtemelen önümüzdeki hafta start veriyor oluruz gibi gözüküyor. Abone olup bildirimini açmayı unutmayın ki özellikle canlı yayınları kaçırmayın. Çünkü dediğim gibi orada işte Bitcoin, borsa, Viop, dünya borsaları, pariteler, altın, gümüş, paladyum, yani birçok şey hareketlilik sırasına göre analizi yapılacak. Şöyle bir başka soru var mı diye bir bakalım. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Altının seans içi bir pivot noktalarına bakalım. Özellikle 1760'a geldikten sonra altın tarafı bir 1790 ve 1800'lere bir tepki yaptı. Şu anda da şöyle bir üçgenimsi bir sıkışma var. 1773'te bir önemli destek noktası var. Şu düşüş trendi hala seans içi devam ediyor. Şuradaki yani şu düzeltmenin günlük içindeki hareketi burada devam ediyor. Ama dediğim gibi burada ana olarak düşüneceğiniz nokta 1800'lerin önemli bir direnç, 1760'ların da önemli bir destek olduğu şuradaki şu geniş düzeltme süreci biraz daha sürecek gibi gözüküyor. Çok acele etmeyin derim. Özellikle altında pozisyon arttırmak için 1800'lü rakamların üzerinde kalmasında fayda var. Ama burada da yukarı doğru gidebileceği hareketler 1825 ve 45 olarak görüyorum. Bunun üzerinde altını çok böyle bir momentum yaratacak bir hareket olacağını zannetmiyorum. Şu düşüşün tepkisi olarak görülebilir olarak görüyorum. O yüzden birazcık daha bence altın tarafında izlemekte fayda var. Tabii gümüşe de geldiğiniz zaman hani gümüşte de zaten aynı chart, aynı düşüş. Burada da bir dip süreci devam ediyor. Altın kafayı kaldırırsa tabii ki gümüş de kafayı kaldıracak. Ona göre kendinizi korele edeceksiniz. Şimdi tabii dün önemli noktalardan biri de Bitcoin tarafıydı. Bitcoin tarafında özellikle şu 31.000 bölgesinin stoplatıldığını gördük. Özellikle şu 31.000 bölgesi, yani daha önce hep döndüğü şu 31.000'i stoplattı. Bakın 29.000'e kadar hareket aktı. Buradan tekrar içine girdi ve kendini tekrardan kurtardı olarak görebiliriz. Bitcoin tarafında da hani kısa vadede en önemli aslında direnç bölgesi şurası oldu. 36.200'ler çok önemli bir bant oldu. Ve şu dönüş güzel bir dönüş oldu. Yani 29.000'den gelen sert çıkış. Hatta şurada bir tobomsu bir hareket görebilirsiniz. Zaten 32.200'ün üzerinde şu anda bu hareket hala devam ediyor. Geri dönüşlerde özellikle şu 32.200 kırdığı direnç bölgesi destek olarak kalmalı. Bu çalıştığı sürece problem yok. Bunun içine girersek tekrardan bir düzeltme hızlanabilir ama şu andaki görüntü Bitcoin'in biraz daha yukarı doğru bir tepki vermeye çalışacağı gibi. Şöyle bir düşüş trendimiz vardı. Zaten onu 30 dakikalıklarda biraz kırdık şu anda. Dediğim gibi şuradaki tobo, şu anda buradaki filama formasyonu. Bakalım kendini 36.200'e kadar atabilecek mi? 36.200 Bitcoin için kısa vadede önemli bir pivot nokta, önemli bir direnç olacak. Burada 29.000, 31.000 kafa hedefini alırsanız aşağı yukarı şöyle bir hareket görürsünüz ki bu da yaklaşık 37.300, 37.500'lere denk gelir. Yani şu anda Bitcoin tarafı gene o aşağıdaki desteğinden kurtulduğunu görüyoruz. İyi bir tepki verdiğini görüyoruz. Tabii 29.000'leri gördükten sonra verdi bunu. Yani bunu da unutmayalım. 31.000 önemli desteğini kırdı, çakıldı. Şimdi buradaki hareket biraz daha 36.200, 37.5 bazlı bir hareket başlatabilir mi? Tek şartımız şu 32.200 kırdığı bölgenin üzerinde kalmalı. Üzerinde kalırsa biraz rahatlar. Eğer tekrar altına doğru geçmeye başlarsa birazcık daha tekrar satış bandı gelebilir.
Bitcoin tarafı hakikaten zor şu anda. Dedim ya, zor taraf, zor trade. Biraz daha 30 dakikalık, 15 dakikalık mecbursunuz buralara inmeye. Normalde böyle trend kovalayan insanların çok istemeyeceği zaman dilimleri. Ama iş biraz çetrefilleştiği zaman mecbursunuz o noktalara girmeye. Başka türlü trade edemezsiniz veya işte geçen de söyledim, hani kenara çekileceksin, bekleyeceksin. En azından bu 30 bin 40 bin arasındaki bu geniş sindirme sürecini belki de izleyerek geçireceksin. Belki de doğrusu o. Çünkü dediğim gibi biraz daha profesyonel olmanız gerekiyor. Gelen sorulara bir bakalım. Gelen sorulara bir bakalım. Ahmet Başkan Bursa'dan selamlar. Eyvallah. Borsa yorumlarına yapacağız. Özellikle yeni kanalda her sabah borsa, viop yorumları olacak. Çok geniş olacak. Borsaya yabancı ne zaman gelir sorusunun cevabını defalarca verdim. O yüzden hani bazı şeyler değiştiği zaman veya Türkiye'deki daha kuvvetli bir ekonomi takımı, daha özgür bir ekonomi takımı, daha yurt dışıyla bağlantılı, daha sıcak sermayeyle bağlantılı bir takım kurulana kadar pek yabancının geleceğini zannetmiyorum. Var ufak tefek yabancı. Hani çünkü çok da ucuz bankalar falan. Var yabancı ama tabii o eski, yani %64 takas olan yabancı kitlesi şu anda yok. Şu anda %45'ler civarındayız. Tabii o da birazcık piyasayı yoruyor yani. Şöyle başka gelen sorulara bir bakalım. Başka gelen sorulara bir bakalım. Başka gelen sorulara bir bakalım. Ergün Aksu. Ya adam emek harcıyor, zamanını kullanıyor. Sorusu olan var mı diyor. Gerik yapmak için abuk subuk soru soran insanlar var. Yazık. <laughs> Ergüncüm ne güzel söylemişsin. Yok, var güzel sorular da borsa ile ilgili falan da sorular var. O yüzden çok fazla girmiyorum. Mesela Pınar Hanım Çin'in ulusal rezervlerdeki Değerli metalleri satışa çıkartması emtialardaki satış baskısını arttırmasına neden olur mu? Sorunun içerisinde zaten kendi cevabı var Pınar Hanım. Yani tabii ki Çin'in öyle bir satış yapması rezervlerdeki tabii ki baskı yaratıyor. Zaten belki altındaki bu kadar sert satışın büyük sebebi orası. Hani bunun nerede duracağını bilemeyiz. Çin Merkez Bankası'nda görevli bir arkadaşınız <laughs> varsa oradan içeriden bilgi alabilirsek iyi olur. Bunu bilemeyiz. Burada önemli olan biz şuna bakarız. Altın tarafında 1800'lü bölgelerin üzerine geçmediği sürece buradaki sıkıntı hala daha devam ediyor. Tıt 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 tıt. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar var herhalde. Diğer yayınlar nerede olacak diye. Şöyle göstereyim tekrardan. Diğer yayınlar arkadaşlar sabahları özellikle ALB World tarafında olacak. Burada her sabah saat 8.30'da büyük ihtimalle 8.30 yapacağız. Canlı yayınlar başlayacak. Tüm dünya piyasaları hakkında ve borsalar hakkında. Hani burada abone olmayı ve bildirim sesini özellikle açmayı unutmayın ki canlı yayınlardan bildirim gelsin. Yoksa pek bildirimler gelmiyor. Bu sefer de bildirim gelmiyor diyorsunuz ama yani özellikle ben çok yaşıyorum. Bizde bildirimler biraz geç gidiyor. Niye bilmiyorum ama işte Telegram grupları, WhatsApp gruplarına atıyoruz. Onlar görüyorlar ama YouTube tarafındakiler biraz zor görüyor. Arkadaşlar özellikle dolar ve altın için, Bitcoin için uzun uzun anlattığımı düşünüyorum. Zaten video kaydı olacak. Toparlarsak eğer dolarda dün iyi bir düzeltme geldi. Bugün 8.59 8.60'lara kadar bu satış devam edebilir. Yukarıda 8.71 8.74'ler bugün için bir satıcı gelebilir. Biraz sanki dün böyle biraz bir belini kırıldılar dolar TL'nin. Ama tabii burada şöyle bir parantez açıyorum. Dünyadaki dolar endekslerindeki hareketlilik devam ediyor. Oraya çok dikkat etmek lazım. Orada işler biraz değişik. Altın tarafında 1760-1800 arasındaki sindirme süreci hala devam ediyor. Kafayı kaldırmış değil. Çok güçlü durmuyor. Tepkiler çok kuvvetli değil. O yüzden bence birazcık daha bu düzeltmeyi izlemekte fayda var. Bitcoin tarafında da 60 binden gelen genel trenddeki o büyük satışı hani 31 bin 40 bin arasındaki sindirmesi dün 31 bini aşağı kırıp 29 bini gördü. Oradan tekrar toparlandı. Ve hani 36.200 37.500 önemli dirençlerine doğru sanki bu hareket biraz daha devam edebilir. Orada da bugün 33.200'ün üzerinde kalması lazım. Kalırsa daha rahat eder. O kırdığı önemli direnç bölgesi gün içi. 33.200'ün üzerinde kalan bir Bitcoin'de 36.200, 37.5 bugün ve yarın için hala gündemde olacak ama Bitcoin tarafındaki bu geniş bant daha bence devam edecek. O yüzden Bitcoin'de trade ederken biraz daha seans içi grafiklere girmek zorundasınız ne yazık ki. O yüzden birazcık daha bakmakta fayda var. Başka zaten her şeyi konuştuk. Video kaydı olacak arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. İyi seanslar bakalım. Kazasız belasız bir gün olur inşallah diyelim. <laughs>